Kompozit kimyanın katkılarıyla hazırlanan yörünge başlıyor.
Yörünge programından hepinize selamlar, saygılar. Ben Selin Evren Coşkun. Tüm izleyicilerimizin Ramazan Bayramı'nı yürekten tebrik ediyoruz. Bu hafta Serhat şehrimiz Kars'tan sesleniyoruz. Kars Spor Başkanlığı'nın yanı sıra Serhat Boyları Derneği Başkanı olan iş adamı Muharrem Yıldız, gerçekleştirdiği iftar ve sonrasındaki konser organizasyonuyla binlerce Karslıyı bir araya getirdi. Şimdiye kadar pek çok önemli kültürel, sosyal ve sportif etkinliğe imza atarak Karslıların gönlünde taht kuran vefalı iş adamı Muharrem Yıldız, Yörünge ekibinin sorularını cevaplandırdı. Şimdi Kars'tan renkli görüntüler eşliğinde Sayın Yıldız'la yaptığımız söyleşiyi ekranlara getiriyoruz.
Önüne bakarsan Karadağ, arkanı dönersen taş köprü. Nasıl da güzel kalmış Serhat Kars'ın kalesi. Ayağını basarsan gelir kar sesi. Beyaz gecelerde aşığın sesi. Ne hoş olur çıldırda sarı balık yemesi. Ey Serhat şehri, Kars şehri, Kafkas şehri, Kars şehri. İklimi sert, insanı mert, şahittir Aras Nehri. Serhat şehri, Kars şehri, Kafkas şehri, Kars şehri. İklimi sert, insanı mert, şahittir Aras Nehri.